Bir malın etiket fiyatı yüzde yirmi artırıldığında satışlar yüzde yirmi beş oranında azalmaktadır. Buna göre günlük kazançtaki değişim ne olur? Sattığım fiyata on x demek istiyorum ve müşteri sayısına da yüz y demek istiyorum. Günlük cirom ne olur? yüz x çarpı yüz y'den bin x y olur. Değil mi? on x'ten satıyorum, yüz tane müşteri geldi ve yüz tane ürün aldığını düşünelim. bin x y oluyor. Peki fiyatları yüzde yirmi arttırırsam on x'in yüz yirmi bölü yüzü diyorum ve buradan on iki x olarak buluyorum. on iki x. on iki x'e çıkardım fiyatları. Müşterim de yüzde yirmi beş oranında azaldığına göre yüz x'in yetmiş beş bölü yüzü kalır ve buradan ve buradan yetmiş beş x olarak kalan müşteri sayısını bulurum. yetmiş beş x. Peki son durumdaki günlük fiyatım ne olur? Bunları çarparsam dokuz yüz x yapar. bin x'ye kazanıyordum. Fiyatları arttırdıktan sonra dokuz yüz x'e düştü. Günlük kazancım dokuz yüz x y'miz var. O zaman ne diyeceğim? Bu dokuz yüzdeki sıfırla yüzdeki sıfırı çıkartayım. yüz x y param varken doksan x y'ye düştüysem yüzde kaç zarar ederim? yüzde on zarar ederim diyorum. Cevabım nedir? B seçeneğidir.